Merhaba arkadaşlar. Ben Almanca öğretmeniniz Ayşe Arslan. Sizlerle onuncu sınıf yedinci ünite konumuz olan boş zaman aktivitelerimiz, hobilerimiz ve yeteneklerimizi söylerken bize yardımcı olan können fiilini işleyeceğiz. Malum sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Bu yüzden hepimiz evdeyiz, birbirimizden ayrıyız ve sıkılıyoruz. Evde kaldığımız bu günlerde sizleri sıkıntıdan uzaklaştıracak ev içi aktivitelerimizle konu aldım bugün dersimizde. Hadi o zaman başlayalım. Mit Seilspringen ip atlamak, tanzen dans etmek, Musik hören müzik dinlemek, surfen sörf yapmak, gezinmek, Computer spielen bilgisayar oynamak, Buch lesen kitap okumak, Puzzle machen yapboz yapmak, Stricken örgü örmek, Turnen jimnastik yapmak, Film anschauen film izlemek, Rätsel lösen bulmaca çözmek. Şimdi de cümle içinde nasıl kullanıyoruz onlara bakalım. Tanzen dans etmek demekti. Pekala, hemen bakıyoruz. Was ist Ihr Hobby? Bu bir soru cümlesidir arkadaşlar. Burada bir soru işaretim var. Burada da was, W Fragen yani ne anlamına geliyor? Onun hobisi nedir? Dikkat etmem gereken bir nokta ise ihr. Buradaki ihr ikinci çoğul kişisi olan siz anlamında değil arkadaşlar. Biliyorsunuz possessive pronoun yani iyelik zamirlerimiz var bizim. Hemen bir hatırlayalım. Ich, ben, mein, benim. Du, sen, dein, senin. Er, erkekler için o, sein, onun. Sie, kızlar için o, ihr, onun. Es, cansız varlıklar diye bir genelleme yapamam. Artikeli das olan isimler için o, sein ise onun. O halde burada ne oldu? Onun oluyor arkadaşlar. Was ist ihr Hobby? Onun hobisi nedir? Ihr Hobby ist tanzen. Cümle kuruluşuna dikkat ediyoruz. Bizden ne istiyorsa onu veriyoruz. Başka bir ifade kullanmıyoruz cümle kurulu cevap verirken. Ihr Hobby. Hobisini sormuş. O yüzden hobisinin ifadesini başa alıyoruz. Ihr Hobby ist tanzen ve devamında diğer istenilenleri veriyoruz. Surfen im Internet İnternette gezinmek. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist im Internet surfen. Dikkat ediyorum, burada neden sein dedik? Çünkü burada bir erkek var ve erkek kişisinde Possessivpronomen yani iyelik zamiri neye denk geliyordu? Sein'a denk geliyordu arkadaşlar. Rätsel lösen, bulmaca çözmek. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist Rätsel lösen, bulmaca çözmektir. Schlafen, uyumak. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist schlafen. Onun hobisi uyumaktır. Burada resimde bir kız görüyoruz. Buch lesen, kitap okumak. Sorusunu beraber yapalım. Was ist, kız olduğu için ne diyeceğim? Bakıyorum ihr. Was ist ihr Hobby? Onun hobisi nedir? Ihr Hobby ist Buch lesen. Onun hobisi kitap okumaktır. Müzik hören. Yine burada bir erkek çocuğumuz var. O yüzden soruda ne kullanacağım arkadaşlar? Sein kullanacağım. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist Musik hören. Stricken, örgü örmek. Was ist ihr Hobby? Ihr Hobby ist Stricken. Onun hobisi nedir? Onun hobisi örgü örmektir. Mit Seil springen, ip atlamak. Was ist ihr Hobby? Buradaki ihr kimdi? Kız olan onun Possessivpronomen hali ihr, yani onun demekti. Ihr Hobby ist mit Seil springen. Onun hobisi ip atlamaktır. Computer spielen. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist Computer spielen. Onun hobisi bilgisayar oynamaktır. Puzzle machen. Was ist ihr Hobby? Onların hobisi nedir? Ihr Hobby ist Puzzle machen. Onların hobisi yapboz yapmaktır. Filme anschauen. Burada bir erkek var. Ne diyeceğim sorumda? Sein diyeceğim. Was ist sein Hobby? Onun hobisi nedir? Sein Hobby ist Filme anschauen. Onun hobisi filmler izlemektir. Turnen, jimnastik yapmak. Was ist ihr Hobby? Onun hobisi nedir? Ihr Hobby ist Turnen. Ne demiştik arkadaşlar? Ne isteniliyorsa cümlede onu kullanıyoruz cevapta. Başka bir öğe ifade kullanmıyoruz.
Dersimizin başında da bahsetmiştim. Yeteneklerimize yardımcı olan können fiilini işleyeceğimizi. Können fiilinin çekimini bir hatırlayalım. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Wir können, ihr könnt, sie, sie können. Dikkat ediyorum. Birinci tekil şahıs ve üçüncü tekil şahısta fiilin çekimleri aynıydı. Bizim daha önce görmüş olduğumuz modal verblerimiz vardı. Bunlar möchten, mögen, müssen, wollen. Bunların da birinci ve iki, üçüncü tekil şahıslarında fiil çekimleri değişmiyor arkadaşlar. Şimdi de örneklerimize bakalım. Cümlemizi nasıl kuruyorduk onu hatırlayalım. Öznem, daha sonra modal verbim hangisini kullanacaksam biz bugün sizlerle können işleyeceğiz. Çekimli bir şekilde kullanıyoruz. Ardından diğer öğeler dediğimiz yer, zaman, nesne, mekan hangisi geliyorsa ve asıl fiil mastar halinde. Buradaki asıl fiile ben nokta muamelesi yapıyorum. Nasıl ki ben cümlenin bitirişinde nokta koyarım. Können fiilinde de, könnenle bir cümlede de diyelim. Könnenle bir cümlede de esas fiil könnenle fiil cümlenin noktasıdır arkadaşlar. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Ich kann gut Auto fahren. Ben iyi araba sürebilirim. Hemen bakıyoruz. Kann ich'e göre çekimlenmiş. Fahren cümlenin sonuna yalın halde gelmiş. Ne demiştik? Nokta gibi düşünüyoruz. Meine Schwester kann gut tanzen. Benim kız kardeşim iyi dans edebilir. Şimdi burada bir dikkat edelim arkadaşlar. Hemen cümlemizi yazalım. Meine Schwester kann tanzen gut. Bu cümle yanlış bir cümledir arkadaşlar. Neden yanlış diye soracak olursanız demiştik ki biz esas fiilim cümlenin noktası gibidir ve sona gider. O yüzden cümlemi inceliyorum. Meine Schwester kann tanzen gut. Tanzen gut'tan önce gelmiş. Böyle bir yazılım olmaz. Böyle bir cümle kuruluşu olmaz. Bu yanlıştır. Buradaki tanzen'ı siliyoruz. Doğrusunu nasıl yapıyoruz? Tanzen'ı cümlenin sonuna atıyoruz arkadaşlar. Cümlemin doğrusu budur. Devam edelim diğer örneklerimizle.
Wir können heute leider nicht kommen. Üzgünüm, bugün gelemeyeceğim. Gelemeyeceğiz. Wir biz demektik. Können ona göre çekimledik. Ich kann dich leider nicht von Bahnhof abholen. Maalesef seni istasyondan alamam. Mein Vater kann euch abholen. Babam sizi alabilir. Ich kann leider nicht zum Party kommen. Maalesef partiye geleme, gelemem. Ich kann das Fenster aufmachen. Bakın dikkat ediyorum, hep sonda esas fiillerim nokta şeklinde ya ve esas halde, yalın halde. Wir können hier aussteigen. Biz buradan gidebiliriz. Ich kann meine Brille finden, nicht finden. <clears throat> Gözlüğümü bulamıyorum. Ich kann dir helfen. Sana yardımcı olabilirim. Örneklerimiz bu şekilde. Arkadaşlar bir de bunun sorusunu hatırlayalım. Bir bize yeteneğimizi sorduğunu, ne yapabildiğimizi sorduğunu nasıl anlıyoruz? Was kannst du machen? Ne yapabilirsin? Ich kann gut schwimmen. İyi yüzebilirim. Was kannst du nicht machen? Neyi yapamazsın? Ich kann nicht stricken. Örgü öremem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hobilerimizi, boş zaman aktivitelerimizi ve yardımcı fiilimiz, modal verbimiz können'i işledik. Derse katılım yapmak için video altımızdaki yorumlara hobilerimizi, görmüş olduğumuz hobilerimizi können fiilini kullanarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.